Selamlar sevgili dostlar. Fırtınalı bir Didim gününden hepinize selamlar. Kofana için geldik bugün. Popperlarla, su üstü yemlerle kofana peşinde olacağız. Bakalım balığı bulabileceğiz mi? Hadi bize rastgele. Oltalar elimizde, popperlar cebimizde. Biz gideriz lüfere, lüfere. Oltalar elimizde, popperlar cebimizde. Biz gideriz lüfere, lüfere. Lüferler, kofanalar, sırtıkaralar. Kimdir o? Solucanlar başlıyor. Evet. <laughs> İşte bu. Geliyor. <laughs> Evet, istediğimiz solucanlar geldi. Bakalım balık gelecek mi peşinden. Oy. O aldım.
Helal sana. Tasmala.
Uuu, güzel.
Kepçe yapacağım dur.
Kayıt kayıt.
Ha?
Kayıt bacanak kayıt. Kayıt kayıt. Kameranı düzelt. Kepçe arkamda gel.
Hayta şimdi bak.
Gel, balık çok güzel gel.
Bacanak bir
Kepçemi al kepçemi. Bırak düşeni. Kepçemi al, balığı kaçırma.
alıyorum.
Geldi balık.
Bir saniye. Kepçen nerede bacanak? Ha.
Arkamda bacanak, balık burada.
Tamam, bir saniye. Getir getir getir. Uuu, çok iyi.
Oh. Dikkat et sana dolanması.
Bana doğru getir.
Oo bacanaklar.
Çok çok iyi.
Sakın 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 sakın. Oh. Ah. Bacanak ayır kepçeyi benden. Ayır kepçeyi benden. Klipsten ayır.
Bir saniye hemen ayırıyorum.
Burada. Of, çok güzel balık. Çok güzel balık bacanak.
Evet, getir.
Zorluyor.
Bana doğru getir. Getir getir.
Dikkat et şeye, dikkat et.
Aldım ben.
İçinde mi? Dur, kafayı yukarıda tut. Kafayı yukarıda tut. Oh.
Çok büyük. Helal sana.
Oh. Oh.
Bacanak. Olduğu gibi bırakıyorum.
Dur, dur. Dur, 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 dur. Dur. Olduğu gibi sakın bırakma. Bırak. O da aldı.
O da mı aldı?
Tut.
Hadi.
Bir dakika tut, hemen alayım. Şunu şuradan çıkarayım, dur. Oh. Oh. Oh, çok iyi.
Çok iyi maşallah. Sırtıkara valla. <laughs>
Ah. Ah. Şeyi alamıyorum. Ay. Nerede benim klipsim şeyim ya? Ha, bunlar dışarı düşmüş.
Orada. Tut.
Dur. Bacak. Aklında bulunsun, kafa aşağıya gelirse bu hayvan şeyi yırtıyor.
Evet. Evet. Tamam.
Evet. Sahtenin hali çizik içerisinde. Oh. Ve evet. Şöyle balığımızı da bir görelim. Şöyle. Oh. Oh.
Helal sana. Nereden baksan bir
Oh, şöyle bir canavar aldık. Oh, güzel. Çok güzel bir balık. Oh. Şahane. Ay. Ah, çılgın. Ah. Ah. Çok iyi be. Çok iyi be. Oh, çok eğlendirdi beni. Teşekkür ederim kofana kardeş. Aldım. Aldım, güzel kepçe.
Hadi be! Kurtuldu, Allah kahretsin. Evet arkadaşlar, aslında daha avı bitirmedik ama ben kısa bir mola vermek için kenara ayrıldım. Avı bitirdiğimizde karanlık olmuş olacak. Karanlık bir video e, ile karşınıza çıkmak istemediğim için şöyle size son tuttuğumuz, aldığımız kofanayı bir göstermek istedim. Şöyle. Şöyle biraz geriye geleyim. Evet, şöyle yakışıklı bir kofana aldık. Şöyle güzel bir balık. Ne ile avlandık? Crosscast iki yetmiş dört, on dört kırk atarlı kamışım vardı bu avda. Daiwa B G'nin L T serisi kırmızı olan dört binlik hızlı sarım. Makinem buydu. iki P Gosen ipim vardı üzerinde. otuz libre Gosen florokarbonum vardı. Ucunda da Fujin Elnino vardı. Rengi sıfır kırk üç Smoke Joe. Tam bir yana bakmak için bir an durduğum anda bastı. Ee, yani kamışta hissetmedim bile, o kadar büyük bir su kaldırdı ki suyunu görüp tasmaladım. Çok büyük bir keyif verdi bana, çok güzel bir mücadeleydi. Hatta uzun bile sürdü. Normalde bu kadar uzun mücadelelerde bu kuzular genelde kaçarlar ama çok şükür kaçırmadan kıyıya almayı başardık. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Rastgele.